Arkadaşlar merhaba. Ee, dediğim yeni proje için startı veriyorum. Yalnız tuzlu su akvaryumundan vazgeçtim. Aslında parasal olarak da vazgeçilecek bir hobi ama yani para değil aslında mevzu. Yani ben daha önce de söylemiştim size. Bu sistemlerin hepsini ben geceleri kapıyorum. Yani tatlı su akvaryumlarında genelde off, on, online, offline çok önemli değil. Bitki, yani full bitki yapmıyorsanız sistemi kapayabilirsiniz. Ama işte tuzlu suda biraz sıkıntı olabiliyor. O yüzden vazgeçtim. Yani gece aynı odada şimdi o sesleri acaba uyuyabilir miyim filan. O yüzden e, daha önceden full bitki ekmiştim daha önce bir tankımda. Eski. dört beş sene önce. Büyük bir tanktı o. Şimdi bu tanka e, komple zemini çimlendirme yapacağım. Yani bir tane kaya formunda, bir tane kök formunda tankım var küçük. Bir de şimdi komple yeşillik olacak. Şu kendi yaptığım tasarımı, kökü kullanacağım ana şey olarak, görsel olarak. Yani bakalım. Aklımda bir fikir var. Bu sefer e, Atakan'ın Pet Shop'tan aldığım Aqua Soil'i kullanacağım. Daha önce hiç Aqua Soil'li bitki tank yapmadım. Bu ilk olacak. Genelde karma pasif toprak kullanıyordum. Yani su takviyesiyle, sıvı bitki gübresiyle ve ışıkla hayatta tutuyordum bitkilerimi. Genelde de başarılı oldum yani. Çok nadir bitkilerim soldu. Bu sefer aktif toprakla bakalım ne olacak. Deneyip göreceğiz beraber. Hadi başlayalım. En alta dere kumuyla aktif soil'i karıştırıp koymayı düşünüyorum. Aktif soil'in çünkü üç litre. Yani bu tank bana ufak geldi aslında ama değilmiş. üç litre yetmeyebilir. Yani şunun hepsini bu tank alır. O yüzden riske girmeyip biraz dere kumuyla karıştıracağım en altta ama. Şu ön tarafa en ince kum kullanacağım. Silis kum. Yani aklımda bir fikir var.
Şu taşlardan kullanmayı düşünüyorum. Bunu en arkaya koyacağım. Köke destek olsun diye. Diğerlerini de dizelim. En arka aktif toprak. Öne doğru dere kumu. Sonra da en ince silis kum kullanacağım. üç sınır oldu yani. üç tane farklı kum. Tek kum kullanmayı çok sevmiyorum tasarımlarımda. Dediğim gibi komple tohum ek- ekeceğim. Yani o süreci de sizle teker teker paylaşacağım. Daha önce yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Yalnız dip tohum ekimi biraz riskli. Tutmaya da biliyor yani. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Şimdi esas ana figürümüzü koyacağız. Ondan önce biraz daha kum dökeyim. Tahmin ettiğim gibi tank bayağı aldı. Yetmeyecekti yani. Bismillah. Bunu da çok denedim. Büyük biraz bu. O yüzden en iyi böyle oluyor. Bakıyorum. Evet. Yani bir büyük bir ağaç kütüğü gibi kullanmayı düşünüyorum. Şimdi sınır olarak kayalarımı koyacağım.
Bir derinlik vermeye çalışıyorum tasarıma. Biraz daha yakınlaştırdım.
Evet, tank çok büyük olmadığı için daha değişik tasarımlar da vardı aklımda ama uygulayamıyorum. Ama bence güzel oldu. Ben tasarımlarımda genelde doğallıktan yanayım. Çok böyle yapay şeyleri sevmiyorum. Tam aklımdaki gibi oldu yani. Dediğim gibi komple şu arka kısım. Şöyle göstereyim. Şu arka kısım komple çim olacak. Yani bitki, tohum ekeceğim. Şu önleri ellemeyeceğim. Belki önlere ön zemin bitkisi koyarım. Yukarıdan da çekeyim şöyle size. Yani ben beğendim. Çok eskiden kurduğum tanklar vardı. Biraz onlara benzedi. Yani ben genelde tasarımlarımda kök, kaya, taş, kum, toprak hepsini kullanmayı seviyorum. Bunda da şu an hepsi var. Bence güzel oldu.